Sakarya'da birçok amatör lig müsabakasını OMAY Medya YouTube kanalında canlı olarak izleyebilirsiniz.
Merhaba sevgili futbol severler, hayırlı mutlu pazarlar dilerim OMAY Medya olarak. Bugün kameralarımız Hacı Mercan Stadı'nda Sakarya Süper Amatör Lig iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonu Sapanca Akçayspor evinde Kışlaçayspor'u konuk ediyor. Ligin ikinci maçında üç puana odaklanan iki takım da Hacı Mercan Stadı'nda ter dökecek. Ligin ikinci haftasında Akçayspor'un sıfır puanı bulunuyor. Kışlaçayspor'un ise bir puanı var sevgili izleyiciler. Evet, bu karşılaşmanın hakemleri Mertel Bahadır, Muammer Yiğit Kurt, Levent Toz bu karşılaşmayı yönetecek sevgili izleyiciler. Evet, karşılaşmanın seremonisi gerçekleşiyor. Evet, birisi Sapanca'nın Akçay Mahallesi, Akçay Köyü. Diğer takım da Arifiye Kışlaçay Köyü. İki dost kulüp sevgili izleyiciler bu karşılaşmayı karşılaşmada mücadele verecek. Evet, buluyor Sakarya Süper Amatör Lig iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonu B grubu ikinci hafta karşılaşması. Evet, Sapanca Akçayspor karşılaşmanın ilk yarısına başladı. Her iki takıma başarılar dileriz OMAY Medya olarak. Havalandı top. Yusuf Üşenmez'e. Yusuf. Eyüp Maden. Eyüp. Eyüp gidiyor, bir çalım attı Eyüp. Eyüp sol tarafa doğru döndü. Yetişebilecek mi? Evet, yetişti orada. Samet. Samet içeri bir orta. Kaleye doğru Yusuf Üşenmez ancak orada istediği gibi vuramadı topa. Çaçayspor. Evet, içeri doğru bir orta. Kafa orada olmadı. Olmadı sevgili izleyiciler. Mehmet Kanyoncu. Top dışarı çıkıyor. Samet geliyor. Samet içeri doğru bir orta. Kafa ve gol sevgili izleyiciler. Gol geliyor. bir sıfır öne geçti. Nuni'nin golü. Nurdoğan Köse. Köşe vuruşundan geldi gol. Nurdoğan Köse'nin kafası ve gol sevgili izleyiciler. bir sıfır önde. Akçayspor önünde Kışlaçayspor. Nurdoğan Köse. Samet'in köşe vuruşunu kullandı sevgili izleyiciler. Nurdoğan Köse müthiş gol atıyor. Kafa golüyle bir sıfır öne geçti. Serbest vuruşu el değiştirdi. Akçayspor hemen kullandı. Evet, offside. Offside kararı. Karşılaşmanın yan hakemi Muammer Yiğit Kurt bayrağını kaldırıyor. Evet, köşe vuruşu kullanılıyor. Akçayspor'un ilk köşe vuruşu sevgiliciler. Korner hemen kullanıldı. Kafayla bir müdahale. Kaleci. Kaleci topu dışarı gönderdi. Sercan Baskıç orada sakatlık geçirdi. Karşılaşmanın hakemi o bölgede.
Mehmet uzun bir top. Eyüp Maden'e, Eyüp Maden kaleye dışarıda. Eyüp Maden ancak Eyüp Maden içinde offside bayrağı kalktı. Tekrar Akçayspor'da top. Aradan pas denemesi sevgiliciler, offside bayrağı kalkıyor. Offside bayrağı kalktı. on numara forması da Emre, Emrah Kansız sevgili izleyiciler offside'e kalıyor. Evet, sıyrıldı Arif. Arif. Arif ceza sahası içinde. Arif kaleci sevgili izleyiciler. Kalecinin dikkati. Nurdoğan. Nurdoğan yetişti. Nurdoğan bir çalım. Nurdoğan giriyor ceza sahasına doğru. Nurdoğan kaleye çok rahat gitti. Kaleci Sezer rahatlıkla alıyor sevgili izleyiciler topu. Şimdi Akçayspor sağ taraftan geliyor sevgili izleyiciler. Kaleci açıldı. Müdahale Sercan topu dışarı gönderiyor. Eren uzun bir top. Evet Arif. Penaltı beklentisi orada ancak devam ediyor. Evet Emrah. İçeri doğru. Kimse değmedi. Şut yukarıdan üstten dışarı çıkıyor. Şimdi Eyüp Maden uzaklaştı. Nurdoğan kaleye doğru. Kaleci orada müdahale. Kafa. Kaleci alıyor topu. Şimdi içeri Melih'ten. Kaleci yan filelerde kalıyor top. Evet ve karşılaşmanın ilk yarısının son düdüğü geldi sevgili izleyiciler. Akçayspor sıfır, Kışlaçayspor bir. Nurdoğan Köse'nin golüyle karşılaşmanın ilk yarı sonucu bu şekilde tamamlanıyor. Karşılaşmanın ikinci yarısı görüşmek üzere. Şimdi hoşça kalın.
Sakarya'da birçok amatör lig müsabakasını OMAY Medya YouTube kanalında canlı olarak izleyebilirsiniz.
Evet, karşılaşmanın ikinci yarısı başlıyor sevgili izleyiciler. Kale Nurdoğan şimdi sağ tarafta. Nurdoğan Köse sıyrıldı. Nurdoğan ceza sahasına Eyüp Maden'e doğru bıraktı. Kaleye Yusuf Şenmez vuruyor dışarıda. Yusuf Şenmez sevgili izleyiciler gerilerden geldi. Top dışarı çıkıyor. İstediği sonucu alamadı Yusuf Şenmez. Evet, köşe vuruşu kullanılıyor sevgili izleyiciler. Gol de köşe vuruşundan gelmişti ilk yarı. İçeri doğru kafa. Orada müdahale geldi. Bir sakatlık var. Akçayspor'da kendi alanının içinde kaldı. Yerde kaldı sevgili izleyiciler. Görüntüde biraz bozukluk oluyor. Eyüp Maden. Eyüp. Eyüp ceza sahasında, Eyüp sıyrıldı. Eyüp içeri doğru vurabilecek mi? Vuramadı. Vuramadı sevgili izleyiciler. Kaçtığı pozisyon. Orada Samet Çırpanlı.
Şimdi kaleye doğru şut. Yandan dışarı çıkıyor. Out. Evet, top Akçayspor'da. İçeri doğru Mehmet Kalyoncu. Kaleciyle karşı karşıya kaldı. Dışarı çıkıyor top. Oyuncu da yerde şimdi orada. Sağlık ekibini istiyor karşılaşmanın hakemi. Evet, aradan pas. Offside yok sevgiliciler. Kaleciyle karşı karşıya orada. Orada müdahale geldi. Müdahale geldi sevgili futbol severler. Kışlaçayspor'da Emirhan aldı. Topun sol tarafta.
Dışarıya, dışarıya.
Evet, orada kaleye doğru kaleci. Evet ve karşılaşmanın son düdüğü geliyor sevgiliciler. Kışlaçayspor, Akçayspor deplasmanında bir sıfır kazanıyor. Akçayspor sıfır, Kışlaçayspor bir. Karşılaşmanın golü ilk yarıda geldi. Nurdan Köse sevgili izleyiciler takımı bir sıfır öne geçirmişti karşılaşmanın ilk yarısında ve başka gol sesi çıkmıyor Hacı Bercan stadında.